Altınordu kariyerimizin yeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Şampiyonlar Ligi gruplarımızı en son tamamlamıştık ve son 16 mücadelesine geçmiştik. Bugün Şampiyonlar Ligi'ni, yani bu sezonu tamamlayacağız sizlerle beraber. Hemen şöyle bir önceki sezonda, bir önceki bölümde ne yaptık onu göstereyim. Şampiyonlar Ligi gruplarına çıkmaya başladık lider olarak 15 puan ile ve son 16'daki rakibimiz Milan oldu arkadaşlar. İtalyan devi Milan oldu. Zorlu bir rakip. Hedefimiz Şampiyonlar Ligi'nde ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyebilmek. Bu kadroyla kupayı almak açıkçası kolay değil. Gördüğünüz üzere 4.5 yıldız, 82 defans, 82 orta saha ile kolay olmayacaktır ama zorlayacağız. Bakalım nasıl bir bölüm bizleri bekliyor. Videoya geçerken kanala abone olmayanlarınız varsa abone olursa sevinirim. Ve videoya like atarsanız, bana destek olursanız sevinirim. Teşekkür ediyorum. Bu arada anket yaptım. Brawl Stars videoları düşünüyorum ama ister misiniz istemez misiniz diye kendisi topluluk kısmında evet ya da hayır diye basarsanız sevinirim. Kitlemin acaba isteyip istemeyeceğini onu merak ediyorum. Evet, şimdi gelelim biz nereye başlıyoruz? Tamam, daha fazla uzatmaya bir yere gerek yok. Başlatalım. Direkt Şampiyonlar Ligi Milan maçına doğru geçiyoruz. Ya simüle etsem riskli, oynasam o da riskli. Bu arada ilk defa puan kaybettik galiba, yanlış görmediysem az önce. Vay be. Kime karşı oynadık biz? Konya'yla. 0-0 mı kaldık, ben mi yanlış gördüm? Evet, 6-0 Bandırma'ya geçiyoruz. Lig maçlarına çok takmıyoruz artık. Ligi çok rahat bir şekilde domine ediyoruz artık arkadaşlar. Lig konusunda kafamız rahat. Artık hedefimizi Avrupa'ya diktik. Bir başarı istiyoruz açıkçası. Şampiyonlar Ligi'nde 2 sezondur çıkamıyoruz. İlk defa çıktık Şampiyonlar Ligi gruplarımızdan. Ve rakibimiz de Milan geldi. Bence hani görece ortalama bir kadro olduğunu düşünüyorum. En azından Milan'ın ne kadar güçlü olup olmadığını görmedim. Birazdan göreceğiz. Galatasaray'ın kadroya baktığımızda Torreira, Zaniolo duruyor. Kerem 77. Carvalho, Madsen, Serge Gnabry, Kevin De Bruyne, Galatasaray'ı 5-1 ile geçiyoruz. Namağlup yolumuza devam ediyoruz. Kayseri maçı. Gel bakalım Kayseri. Madsen, Roach, Roch, Murat Toprak mısın sen be? Yedek golcümüz. Sonradan geride yapıştırdı golleri. Murat Toprak. Oo, Arda Güler'imiz yedekte kalmış. Başka yedekte kalan kimsemiz yok. Tamamdır. Devam. Ulusal Kupa, çeyrek final. Rakip Kasımpaşa. Haydi bakalım. Oy, 3-1. Rahat skor. Geçiyoruz. Rakibimiz Milan. 3 maç kaldı. Haydi bakalım. Keçiören deplasmanında Ankara Aktepe Stadyumundayız. 1-0 olsun bizim olsun. Aman puan kaybı yaşamak istemiyoruz. Olabildiğince rekor puanla tamamlamaya çalışacağım. Çalışacağız ligi. Kasımpaşa kendi sahamızda. Madsen ve Mayer'in golleri 2-0. Güzel. Evet, geliyoruz maça ve Barçi sakatlandı. Olacak iş değil abi. Sen şaka mı yapıyorsun ya? Ya Milan maçı öncesi olacak iş değil. Ve 4 hafta galiba, yani ikinci maça da yetişemeyecek. Ve ligi kazanıyoruz. Oo, 29. 7 hafta kala ligi garantiledik. Muazzam bir sezon yapıyoruz şu anda. Gerçekten olağanüstü bir sezon geçiyoruz. Evet. Milan Altay 79 gözüküyor. Güzel.
Milan'a karşı ilk maçı oynamak istiyorum açıkçası. Rakipte Maignan. Of of, savunma attık, fena değil. Gerçi 82-83'lük oyuncular var. Bizde de 85 Scalvini, 82 Prieto var. Carvajal düşüşte. Mavropanos, Leo 90 olmuş. Jorgen Larsen 79. İlginç. Oynayalım bakalım. Haydi bakalım. Gel koçum benim. Gel Milano. Gel Milan'ı yenemek istiyoruz. Yenemek. İlk atak Milan'dan. Bravo Scalvini diyoruz. Ama bak şimdi ben burada ondan sonra ben oynayamıyorum gözüküyor. Bak bak. Ben nasıl savunma yapayım daha ya. Çok güzel. Bravo çocuklar. Kazanmamız gerekiyor. Deplasmandayız. Kaybetmeyelim en azından. Ortadayız ya. Maç ortada. Sanki bir tık daha hatta güçlü gibiler ama bizim de orta sahamız gayet iyi. Olan direkten döndü. Olacak iş değil. Ve gol! Andres Mayer attı. Ulan boş kale direkten döndü ama Arnes Mayer. Barci'nin sakatlığında formayı aldı. Jörgen Larsen attı. Abi ya hemen yemeyin golü be çocuklar. Evet. Aynı dakikadaydık. Olacak iş değil. Neyse geliyoruz. Ama kimse yok ki abi. Ben burada nasıl atak yapayım ki arkadaşlar? Al işte. Ah, kimse yok abi. Simüle edeceksin en iyisi ya. Evet. Kötü bir şut dışarı gitti. Simüle edeceğiz abi. En temiz. Bari şurada fark yemeyelim ya. Bravo kaleci. Bravo. Courtois'yı aldık ya kaleye doğru biz. Kalede Courtois'ımız var değil mi bizim? Vay anasını be. Evet bizi yatırdı sağa sola. Sağ bek Calabria gol attı. Olacak mı? Ya yürü git. Simüle edeceksin abi. Çok basit belli. Topu aldık. Attık pası. Şut kaleci kurtardı. Maignan. Oha top bize kaldı. Ulan pozisyona bak. Değişik değişik pozisyonlar oldu bu maçta. Bir bitmedi maç yalnız. 2-1. En azından koruyun skoru be çocuklar. İyi 2-1. İkinci maç simüle edeceğim arkadaşlar. Oynayamıyorum. Kabul ediyorum evet. Çok iyi oynayamıyorum. Fenerbahçe'ye karşı abi Barci de sakatlandı, olacak iş değil abi. Hakikaten aklım hala orada. Oo, Magnus Höste. Değişik bir oyuncu kendisi. Barci neredesin be reis?
Şunu ben bir kullanayım. Abi bizim kitimiz yok mu ya? Bu sonuçta bize bir tane veriliyor. Gel bakalım. Bardhi sen de şuraya gel. Biz bu maçı ne yapıp edip kazanacağız çocuklar. Maçı ben simüle ediyorum. Hadi bakalım. 3-2 geçtik. İşte bu. İbrahim Karaca ve Roony Bardghji 85-87. Oo, müthiş final. Abi olay simüle etmekmiş ya. Abi inanılmaz bir geri dönüş atıyoruz. Oo, inanılmaz. Paris, City, Real, Liverpool, Leverkusen ve Leipzig dışında gelebilecek takımlar hepsi bizi eler. Onu baştan söyleyeyim. Ve Bayern geldi. Alman ekibi geldi. Bayern Münih'e karşı gidiyoruz. Allianz Arena'ya. Abi Milan'a ne eledik be. Tamam ya, biz çeyrek finale ulaştık. Gidebileceğimiz yer bence burası. Artık bundan sonra geçebileceğimiz sanmıyorum. 7-0 Alanya'da geçtik. Trabzon'da da kendi sahamızda değil, deplasmanda. Sıkıntı yok. İçeride dışarıda rahat atarız. Artık Süper Lig'deki rakipler arkadaşlar çocuk oyuncağı biliyorsunuz. Göztepe gel bakalım. 6-0. Olmadı be. 1-0, 2-3. 3'te kaldı. Sağlık olsun. Evet, geldik Bayern Münih maçına. Yok, gelmemişiz, bir maç daha kalmış. Hemen oynayalım Bayern Münih maçımızda. Ulan Milan'ı ne geçtik be, var ya çok efsane oldu. İşte bu çocuklarım benim be. Aslanlarım benim. Evet, Bayern Münih maçına gelmiş bulunmaktayız. Kadromuz zaten hazır. Gel bakalım. Kobel kalelerinde Frimpong almışlar. Schlotterbeck. Kobel Dortmund'dan. Frimpong Leverkusen. Schlotterbeck Dortmund'dan. Başka kimse var mı? Yok. Cancelo hala duruyor. Christopher Bauer var. Goretzka. Başka çok transfer yapmamışlar aslında. Defans hattında 2 transfer, bir de kalecide 3. Ben maç atlaya basacağım ya. Gerçi kendi sahamızdaki maç oynayacağım arkadaşlar. Bir maçta atlarız. Gerçi ilk maçı simüle etmem daha mantıklı. Skora göre ikinci yarıyı oynarız. Doğru ya. Rakip bizden daha güçlü zaten. Bir kere bizim kazanma ihtimalimiz çok düşük. Çok çok düşük. Ama 28'e kadar atak dahi vermedik kendilerine. Ulan adamlar ne savunma yaptı lan hemen 2 dakikada. Aha, top bize kaldı. Çok iyi oğlum benim be. Lan burada... Aha, al o topu. Ah be. Lan pozisyona bak. Bardhi ateşli şutu da vurdu ama defansa çarptı var ya. Aha, yine de atak bizden. Ben burada ne yapayım ki, baksana adam benden çok daha hızlı yani. Hiçbir şey yapamam burada. Aha.
Vur, kaleci yine kurtardı ya. Ah, kaleci Kobel. Ayakta tutuyor Bayern Münih. Yine atak bizden. Abi ben bunları niye atamıyorum? Şaka mı bu? Kaleciyle karşı karşı pozisyonları atamadık. Evet, şu an ikinci yarıda Bayern Münih yine dönecek bu maç belli. Bayern Münih daha şut yok, hala biz gidiyoruz. Bu neydi şimdi? Lan yürü git ya. Şaka mısın sen oyun? Ölmüş hepsi ya. Ulan var ya, elimizdeki pozisyonu gene kaptırdık. Adamlar gelecek atacaktık diye. Biliyorum abi. Yok. Tut onu kurtağı, bravo. Bayern Münih başladı. Bravo, bravo Bayern. Roach, bravo Dylan Roach. Bakalım nereye kadar savunabileceğiz kendilerini. Evet, geliyorlar yine. Kaleci çıkma kaleci. Uuu, inanılmaz müdahale. İnanılmaz müdahale defansımızdan. Yine Dylan Roach galiba. Uf. Bayağı golü kurtardı arkadaşlar. Ve 0-0 bitirmeyecek bu oyun. Oo, müthiş müdahale yine. 90 artı 6'ya kadar gitti. Gerçekten bayağı zevkli maçtı. Yani iki rakip de kaçırdı diyebiliriz. Leverkusen 2-2 kalmış. Çıkarsak acaba onları getirir miyiz bilmiyorum. Manyak maçtı yalnız ha. Oy. Ben oynayacağım arkadaşlar ya. Oynayarak kaybedeyim. Daha iyi, en azından daha zevkli oluyor. 6-0 Antalya rahat geçtik. Gel bakalım Bayern München. Of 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 of. Değişik oyuncuları var mı? Yok. Oyna bakalım çocuklar. Haydi bakalım. Yüreğinizle sahaya çıkın. Şöyle dengeli oynayalım. Vallahi ilk maç beklediğimden çok daha iyi çıktı. Yani rahat eğleneceğimiz maçı yani aslında kazanabilirmişiz de. Yine yarım saatte hiç pozisyon yok. Az önce geçen maçta 28 dakikaydı. Vay be. Bayern Münih'e kafa tutuyoruz abi. Olacak iş değil. Aa, Ronny Bardghji. Ateşi şut çekebildiği için vurdum onunla var ya. Evet, maçta sadece bir fırsat var. Vay be. Süreler ilerliyor. Olacak iş değil. 80 oldu. 82 oldu. Maçta pozisyon yok. Vay be. 90 dakika. Bayern Münih'e şut çektirmedik arkadaşlar. Bakın tarih bugünü unutmayacak. Bugünü unutmayın arkadaşlar. 100. dakika Bayern Münih'in ilk fırsatı. Atar atmaz orasını bilemem ama 100. dakikaya kadar Bayern Münih'in şutu yoktu arkadaşlar. Bu maçı penaltılara götürebilir miyiz?
Abi nasıl kapatıyorsun hemen ya? Kimmich şaka mı yapıyorsun Kimmich? Abi oyuncularımız öldü ki abi hepsi. <laughs> Şu anda zorla kaçmaya çalışıyorum arkadaşlar. Vur. Aa, Kobel. Ulan ateşi şutu kurtardı. 112'de olacak iş değil abi. 120. dakika. Şut Kobel. Ay. Ulan tekrarla şu vuruş bir daha. Bunu normalde yapmam arkadaşlar. Vur. Gol. 120. dakikada geldi gol. Of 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 of. Bitti. Bayern Münih'i de eledik. Dakika 120. Serge Gnabry. Eski takım abi. Eski takımına acımadı. Ho ho ho. İnanılmaz bir maç. İyi ki oynamışım. Uf. Of of of. Bayern Münih'in tek fırsatı var dakika 100. Geri kalan maçı biz oynadık. İnanılmaz bir final. Ulan Real geçmiş var ya. Penaltılarda geçmiş hem de. Leipzig'te City yenmiş ama penaltılarda City geçmiş. Ulan Leverkusen ve Leipzig çıksa çok iyi olurmuş ha. Gol krallığında Madsen ve Ronny Barci. Abi inanılmaz bir final, inanılmaz bir bölüm. Yarı finaldeyiz. Bu kupa bakalım Türkiye'ye, Altın Ordu'ya gelecek miyiz mi de? Şampiyonlar Ligi rakibimiz Real Madrid. Ulan bu maçı da yanlış oynadık ya. Bu maç da bitmez var ya şimdi, pozisyon üstüne pozisyon. Kesmek istemiyorum burayı da oynayalım neyse. Ya ligde de başka şeye karşı oynamadık demeyiz. Penaltı, şut. Kaleci kurtardı. Tüh, Allah kahretsin. Penaltılar girmiyor abi. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Ulan bunu da kurtarma be reis. Vay anasını. İnanılmaz. Çok iyi oynarım ha. Var ya, dünya yıldızıyım. Ah, yine kaçtı pozisyon. <laughs> Efe geride fırsatları teptik bolca. İkinci yarı Başakşehir gelir. Bir tane saplar geçer, ben size söyleyeyim. Bu arada kupa maçıymış. Abi Ronny Barci'nin hızı 87. Sen kimsin be Barci'den daha hızlı koşuyorsun be? Ha? Namussuza bak ya. Aa, gol oluyordu lan. Uf. Uzaktan deneyim şansım dedim. İkinci maç zaten simüle edeceğimiz için rahat bir şekilde geçeceğiz Başakşehir'e de. Çok iyi, bravo çocuğum. Bravo. Bravo. Defansı yapıyorum ya. Şu hücum hattını bir türlü bitiremedim ama.
Kaptırma. Bravo. Roony Bardghji affetmedi. Çok güzel topu kontrol etti. Döndü vurdu, gol oldu. Roony Bardghji misin be? Abi pozisyonda. Şut, temiz gol. Dani Carvajal attı. 2-0. Birer dakika arayla 2 gol. 62-63. Çok güzel. Yemezsek olmaz zaten. Adnan Januzaj. İlla yiyeceğiz o golü. Bir tane daha yememiz lazım yalnız. Kaşınıyoruz. 86, 87, 88 bitti. Bravo. Güzel. Ligde 35. haftayı tamamladık. Ulusal Kupa'da gerçi maçları oynuyoruz. Başakşehir ilk maçı 2-1 kazanmıştık. Simülasyonda rahat kazanacağız zaten de ben yanlışlıkla oynaya bastım arkadaşlar. Real maçlarında tabii ki de oynayacağız ya. Yani Bayern Münih maçları oynayıp böyle bir finale, yarı finale gelmişiz. Ulan finale kalsak var ya çok manyak olur ama. Keşke. Ligi 106 puan ile şampiyon oluruz. 35 galibiyet, 1 beraberlik, namağlup. Gol kralı 41 ile Madsen 39, manyak Januzaj ve Gomez gene geliyormuş abi. Şaka mısınız oğlum siz? Yürüyün gidin lan. Asist kralı maalesef yine olamadık. Berkay ve Abdülkadir Ömür burayı bırakmıyorlar. Madsen ve Barçı burada yine şovunu yapmışlar arkadaşlar. 5 milyon euro eyvallah, kesenize bereket diyoruz. Ve Madsen 58-38 ile Roony Bardghji'den daha fazla katkı yapan ilk defa bir oyuncu çıkıyor. Danimarkalı golcümüz. Of. 38, 96 gol katkı 56 maçta. Roony Bardghji'nin de istatistiğini unutmayalım yani. Gerçi 8 maç az oynamış ama o da 87. Wow. Sadece 9 asist, 9 verim daha az. Büyük ihtimalle o 8 maçta kapatır arkadaşlar. Neyse, Real Madrid maçına gelmiş bulunmaktayız. Eksiğimiz, gediğimiz, gidiğimiz var mı? Yok. Ama Ahmet Kaya mı, Carvajal mi? Hızı bir tık yavaş ama daha dayanıklı olduğu için Ahmet Kaya ile Rahmi Kaya. Bizim kendi oyuncumuz yanlış hatırlamıyorsam ha? Bilmiyorum. Real Madrid'in kadroya bakalım. Courtois'ı aldık onlardan. Dashington Dutra, Javier Torres, Tomori, Camavinga, Militao, Tchouameni, orta sahaları bozulmamış. Valverde, Vinicius, ileri ata Sterling ve yaşlı bir Asensio olsa gerek. Hadi bakalım. Güzel bir maç olsun. Kendi sahamızda, Bornova'da kazanmak istiyoruz. Şunu ben bir dengeli alayım da Bayern Münih'e karşı çok güzel savunmuştuk ama tabii aynısı olacağını sanmıyorum açıkçası. Hadi bakalım. İlk atak bizden. Hadi bakalım. Serge Gnabry. Oh, kaleci Dutra abi. Bardghji atacaktım ama Bardghji'yi tutmuşlardı. Bardghji ateşi şut çektiği için biliyorsunuz. Güzel fırsatı kaçırdık. Aha bir kez daha.
Abi çok açtım ayağımdan ya. Bu benim hatam bak şimdi bak. Oo, Roony Bardghji vurdu direkt ve kaleci. Abi yapma ya. Direkt ve kaleci. Lan vur. Ay neye bakıyor? Oyunun saçmalığı bu şimdi bak. Oyunda neye bakıyorsun sen? Neye neye? Oo, kazma gibi vurduk. Var ya kazma gibi vurduk. Olacak iş değil. Geliyorlar yine. Bak neye bakıyorsun? Neye neye? Alo. Uzaklaştır. Uf. Lan neye bakıyorsunuz savunma? Şaka mı yapıyorsunuz abi benimle? Olacak iş değil. Aa, Vinicius attı, 2-0 oldu. Atamayana atarlar oldu arkadaşlar. Bu çok basit yani. Atamadık. Mikel Madsen'le az ben katkı şey yapamadım. Falso veremedim. Liverpool'da City üçlemiş. 2-0. Açılma Courtois. Courtois senin ben. Bravo Courtois. Bravo. Senin ben eldivenlerini yalayayım ya. Haydi benim oğlum be. Oğlum kimse yok içerideki ya. Aha. Aha. Vur Bardghji gol. Sonunda gol geldi. Roony Bardghji 80 dakika 80. Yemem mi oğlum benim be. Kiev karambolü be maşallah. Bravo Courtois. Bravo Courtois. 2-1. Şu maçı böyle bitirin be. Çok güzel 2-1. Bence başa baş oynadık yani. Fırsatları değerlendirebilseydik belki maçın rüzgarını önümüze alıp kazanabilirdik de. Abi inanılmaz bir maç oluyor. İnanılmaz bir bölüm ya. Real Madrid ikinci maç. Gel Real gel. Formaları değişelim mi? Değişmiyoruz. Tamam hadi başla. Haydi bakalım. Final için artık son 90 dakikamız var arkadaşlar. Ya şimdi ya hiç. İnanılmaz bir fırsat elimize geldi. Tabii elimizde değil tabii ki fırsat rakiptir Real Madrid. Avantaj onlarda. Her şey onlarda. Ve bir de penaltı. Ve Junior attı. Olacak iş değil ya. Penaltı yapmayın be çocuklar. Dakikalar ilerliyor. Aha Altınordu ile geliyoruz. Vur. Bravo. Scalvini. Giorgio Scalvini defanstan çıktı attı golünü. 1-1 ilk yarıda ama yemeyin hemen ya. Savun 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 kayma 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 kayma. Bravo Courtois 90'a uzandı adeta esnedi. Sakız gibi esnedi mübarek. 1-1. 1-1. Burada da mucizevi bir geri dönüş yapabilir miyiz Real'e karşı? Çok zor ihtimalimiz burada ama. Aa çok boş kaldı. Ama Courtois. Zayı bir şut. Abi geliyorlar. Bravo. Ulan alın o topu. Bravo. Oh. Haydi Altınordu be.
Aa, lan Barçi inanılmaz. Pozisyonlara gel abi. Aa, erken kaydım ama Courtois yine kurtardı Courtois bizi. Courtois ahtapota dönüştü mübarek. Aha uzaklaştır, bravo. Bravo, hata geldi Real'den. Oğlum ne maç oluyor be. Of. Maça gel maça. Hata üstüne hata Real'den ama. Bize bir fırsat lazım. Ve penaltı. Barci yine kaçtı. Olacak işte la bu penaltılar niye çok kurtarılıyor ya? Roony Bardghji 100. Abi penaltıyı kaçırdık. Olacak iş değil. Ama inanılmaz abi, daha kaçmaz bu pozisyonlar. Abi neleri kaçırdık. Atın artık şu golü be çocuklar. Dur tekrarla tekrarla. Bu saçmaladım abi. Buna gider mi top? Aa, Allah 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 kahretsin sizi. Evet bitti burada abi. Atamayna at. Uuu, abi inanılmaz savunuyoruz ama ataklar yapamıyorum ben abi. Olacak işte yani. İnanılmaz pozisyonlar harcadık. Penaltı kaçtı. Baksana abi daha ne yapacağım? Nasıl savunayım ki ben daha? Kusursuz savunduk ama bir pozisyon daha vermiyor hoca. Ver be hoca. Allah Real'e verdi ya. Uy. Evet artık attır. Ulan elimizden kaçtı var ya, penaltıyı kaçırdık. Olacak iş değil ya. Şu an kendime çok sinirlendim ya. Çok iyi mücadele ettik. Yani daha iyisini alabilirdik yani. Buradan garanti kazanabilirdik. Ulan müthiş bir bölüm oldu. Şurada adımızı final yazdırsak olağanüstü bir bölüm olacaktı ama kusursuza yakın bir bölüm. Evet. Altınordu kariyerimizin bir bölümünün daha ve bir sezonun daha sonuna gidiyoruz. Şu Fenerbahçe maçını oynayalım. Kupamızı da kaldıralım. Ay, Şampiyonlar Ligi finalinin yanından döndük. Tamam abi, seneye bu kupa bizim arkadaşlar. Bakın bugünü unutmayın. 5-0 Fenerbahçe yeniyoruz ve bir kupa daha ekliyoruz müzemize. Süper Lig'de. Ulusal kupayı da aldık. Devam ediyoruz. Yeni sezona geçiş yapacağım arkadaşlar. Beraber geçelim. Abi ya of. O finali unutmayacağım abi. Yani finali unutulmayacak gibi değil. Penaltıyı kaçırdık. Atsak öne geçeceğiz. Skoru eşitleyeceğiz daha doğrusu. Genel skoru. Genel skor 3-3 olacak. Ama maalesef ki atamadık. Olsun, yine de çok iyi mücadele ettik. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Sağlık olsun, iyiyiz. Bir sonraki bölümde. İlk enerji ver hocam. Sezon özeti. Kylian Mbappe oyun oyuncusu. Evet, 4 mağlubiyetimiz var. En fazla Leipzig 3-2 kaybettik. Şampiyonlar Ligi yarı final maalesef. Diğer 3 kupayı yine aldık. Harika ilerliyoruz. Devam bravo oyun çocuklar. Oo, Dortmund'dan teklif geldi. Açılma zamanı geliyor aslında. Geçti bile bence ama. Abi Dortmund'un kadroda. Yani Roman Aslan, Gashi. Ulan paraları da yoktur var ya. Bazunu var kalede. İlginç. Benjamin Yıldız. Yani yedeklerde çok iyi değil. Arif Savaş var. Mokoko, Daniel Malen. Abi fena değil ama yok be. Ben bu takımla Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak istiyorum abi. Devam et. Ondan sonra takımımızı değiştireceğiz arkadaşlar. Tek hedefim Şampiyonlar Ligi. 1,5 milyon euro da buradan aldık. Carvajal emekli oldu, güzel. Amoko geldi ve bir tane tıbbi aldık. Başka kimse emekli olmadı mı? Puh, bu nereli oğlum? Kobe Amako. Nereden geldin reis sen? Ve De Bruyne. 38 yaşındasın bre. Şero. Emekli olsana. Courtois 37 yaşındasın. <sighs> 6.5'umuz var. 23 Prieto'ya teklif geldi. 82'ye kadar gelmiş. Potansiyeli kaçtı kendisinin. Prieto potansiyeli artık kalmamış. Evet, potansiyeli kalmamış. Satabiliriz o zaman. Güzel. Bir tık daha şöyle bir çıt pıt yukarı zorlayabilir miyiz? Yok. Abi ben kabul edeceğim 23'ü. 30 milyonumuz oldu. Şöyle hazırlık maçlarını bir hızlıca geçeyim. Ben az önce yanlış görmediysem Somospor Türkiye Ligi'ne yükseldi. Somospor. Hakikaten yanlış görmediysem. Oo, Erdem Aydın. Kendi oyuncumuz ha. Southampton lan. Abi özellikleri de yalnız yanıyor ha. Vay be. Erdem Aydın 20 yaşında 91. O da yeni çıktı sanki ya. Potansiyeli var. 12 göndermişler. Abi o. Dur şu Süper Lig'e bir bakacağım ya. Yok, Somospor çıkmamış. Somospor 2. lige çıktı galiba. Aynen, Somospor 2. lige çıkmış. 3. lige düşen değişik bir takım var mı? Bolu burada. Bodrum şu anda Süper Lig'e yükselme finali oynayan Bodrum burada 3. lige kadar düşmüş. Edirne Spor burada. Vay be. Eskişehir, Diyarbakır, Ahmet. A'ya bakalım. Kırklareli, Balıkesir, Menemen, Kocaeli. Sürpriz bir takım yok. Evet. O zaman bu bölümün sonuna geliyoruz. Harika bir bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere demeden önce şurada bir tane daha kupamız varmış. Şunu da bir kaldıralım Fenerbahçe'ye karşı. Sürpriz olmasın. Çok güzel. Kupayla da bölümümüzü tamamladık. Oo, Ryan Kent'i almışlar. Vay be. <laughs> Olan gerçek hayatta konuşulan Ryan Kent. Burada Fenerbahçe'de. Vay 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 vay. Fena bir kadrosu yokmuş Fenerbahçe'nin gene. 77, 81, Salah'ı 80, Ferdi. Ferdi'yi düşünüyorum aslında. Bir Ferdi'nin fiyatını bir göz atalım ya.
2-2 City burayı kazandı. Biz maalesef ki kazanamadık. Transfer. Bir saniyenin bölümünün artık sonuna geldik de şöyle bir bakalım şöyle. Ferdi 15. Uf, biraz fazlaymış sanki he. Ama ne dersiniz? Süper Lig'deki şu anki gerçek oyunculardan birisini istiyorum aslında arkadaşlar. Kimi önerirsiniz? Hakan bırakmış mıdır acaba? Hakan bırakmıştır abi rahat. Hakan. Bırakmadıysa da çok düşmüştür. Hakan, evet Hakan bırakmış arkadaşlar maalesef ki. Hakan'ın yerine kim geldi bilmiyoruz artık. Hakan bırakmış. Kim var başka arkadaşlar? Türk. Merih var. Merih Demiral 81. Fena değil. Bana bir isim önerin ya. Sizlerden tavsiye bekliyorum arkadaşlar. Kadromuz bu şekilde. Savunmaya ihtiyacımız var. Savunmamız çok düşük kalıyor. En az 2 tane 80 üstü oyuncumuz lazım. Oyuncu lazım daha doğrusu. Orta sahada yani yaşlılar var. Belki bir tane de orta sahaya kapabiliriz. Bilmiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bunu mu yükselsek mi? Bilemiyorum ki. Hoşça kalın.